Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrar bir Togg içinden kayıt yapıyorum. Bunu biraz sonra yola çıktığımda da detaylıca anlatacağım. Bu arabada bir nokta beş versiyonu yüklü. Daha önceki videomda hatırlarsanız bir nokta dört versiyon yüklü olan ve sattığım aracın artık yeni araç teslim alan insanlara bir katkı sağlamadığını düşündüğüm için o arabayla çekim yapmayacağımı söylemiştim. Dolayısıyla da bugün yine bir komşumuzun, o da videoyu izlediği için bir nokta beş versiyon yüklü aracıyla kayıt yapacağım. Bu arabada özellikle deneyimleyeceğimiz şey tabii A D A S sistemi olacak. Çünkü bazı fiziksel sorunları bunun da henüz servis randevusu oluşturulup giderilmemiş. Dolayısıyla tek deneyimleyeceğim şey işte A D A S sistemi, navigasyon hataları ve bununla birlikte işte ekranların hassasiyeti vesaire. Yani bir nokta dört ile bir nokta beş versiyon arasındaki geliştirme farkını deneyimlemek için bu videoyu çekiyorum. Artık videonun çoğunluğunu bu kameradan değil, tavan kamerasından çekeceğim ki oradan belki daha da geniş açılı görülmüş olur. Yolumu da uzatacağım özellikle. bir nokta beşin yazılım güncelleştirmelere bakarsınız. İşte tüketimi vesaireyi de etkileyecek şekilde bir güncelleme içeriyordur. Onu da test etmiş olacağım. Yolumu bayağı bir uzatarak, Kuzey Marmara'ya çıkarak. Çünkü A D A S sistemlerini otoyolda deneyimlemek istiyorum. Bunların hepsini inşallah biraz sonraki videomuzda izleyeceksiniz. Şimdi bakın, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Sürekli bir uyarı var arabada. Bu hız sınırı uyarısı artık A D A S sistemiyle birlikte geldi ve hız sınırı uyarısı yapıyor bana. Diyor ki burada hız sınırı seksen, sen doksan bir ile gidiyorsun. Telefonum sessizde yine çalıyor. Enteresan. Bunu bir arkadaş bir şey yazmıştı ama inşallah çözeceğim, bulacağım. Odak da değil kesinlikle. Ama neden çaldığını telefonumun bilemiyorum açıkçası. Rahatsız etme moduna da alayım. Belki çalmaz böyle olunca. Şimdi arkadaşlar şurada kontrol ekranımızda birçok yeni şey gelmiş. İşte yardımcı sistemler başlığı altında adaptif hız sabitleyici, adaptif sürücü asistanı, sürücü dikkat asistanı, şerit güvenlik asistanı, önleyici sistemler, trafik işaret asistanı gibi şeyler gelmiş. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, Togg seni umursayacağını mı düşünüyorsun falan gibi yorumlar da yapılmıştı. Emin olun herkesi umursuyorlar. Emin olun herkesin şikayetinin farkındalar. Bu konuda şey yapabilirsiniz, tereddütünüz olmasın. Şimdi size ben şunları göstereceğim. Öncelikle bu arabada dediğim gibi artık A D A S sistemleri açık. Bunu burada şeyden, önümdeki ekranda görebiliyorum. Buradan açtık. E, akıllı mod. Şurada trafik levhasını görünce hız sınırını ayarlayayım mı diyor. Burada otomatik veya sor diyor. Sor diyorum. Sonra adaptif sürücü asistanı akıllı mod açık. Ekranımdan da açtım şimdi adayı. Bakalım başka sürücü dikkat asistanı Şu an bakın bu duyduğunuz şey şeritle alakalı falan değil. ellili bir tabela görmüş. ellili tabelaya uymuyorsun diyor bana. Hızın daha yüksek. Bu sebeple uyarıyor. Şimdi bunun için bir ayar kısa yol getirmişler. Hani hatırlarsınız belki i X iki videomda direksiyondaki set tuşunu basılı tutarak bu şeyi kapatabiliyordunuz. Bunun içinde bu arabada da bir şey getirmişler. Kısa yol getirmişler. Ama tabii bunu az sonra deneyimleyeceğim. Şimdi hazır yolda durmuş oldu. Bakalım oluyor mu? Acaba araba çalışmıyorken mi onu bilmiyorum. Yani parktayken mi? Büyük ihtimalle öyle. Bakın parka aldım. Şimdi şurada işaret çıkıyor. Bunu kendine çektikten sonra aşağı indir diyor. Bakın çektim ve indirdim. Şu an şerit takibiyle ilgili beni uyarmayacak. Geriye ittim, aşağı çektim. Bu da artık beni hız tabelaları ile ilgili uyarmayacak demek oluyor. Bunları bir kere yaptıktan sonra bu kesinlikle A D A S sistemini, yani şerit takibi ve adaptif hız sabitleyicinin kullanılmaz hale falan getirmiyor. Onunla hiç alakası yok. Bu şu yolculuk esnasındaki şeyi, alacağınız uyarıları minimuma indiriyor. Ben şimdi yolu özellikle uzattım ki hem biraz yüksek hızla gideceğim, şerit takibini, adaptif hız sabitleyici orada deneyeceğim. Hem video çekebilmek için de bana bir vakit olsun istedim. Yoksa şehir içi trafiğinde büyük ihtimalle çok güzel kullanamayacaktık, verimli olmayacaktı bu. Şimdi ekranla ilgili dokunma hassasiyeti diye bir şey var. Bu, buna bayıldım. Çünkü navigasyona bir rota yazarken eskiden çok geriden geliyordu. Hatta bastıklarınızı algılamıyordu, atlıyordu. Bu şu an süper olmuş. Hiçbir şekilde bastığımı ekranda geç de gelse sırasına göre geliyor ve yazdığım adresi mutlaka doğru şekilde tamamlıyor. Dolayısıyla şu ekranın kullanımı bu anlamda süper olmuş diyebilirim. Dokunma hassasiyeti anlamında. Bununla birlikte görüyorsunuz bu e, radyo ekranı görseli değişmiş. Radyo görselinde de daha tamamen Mercedes'inkine benzemiş. Benim kullandığım E Q C var biliyorsunuz. E Q C'deki e, görsellere benzemiş. Şu navigasyon ekranı, yani Gez uygulaması artık kapatılamıyor dendi. Gez uygulamasının artık yeri değiştirilemiyor dendi. Deneyelim hemen. Evet, Gez uygulamasını buradan çıkartmıyor. Navigasyon sabit bir yerde kalmış demektir. Bakın şu altta yirmi kilometre hıza kadar öndeki arabayı takip edecek. Yani otobüs takip edecek. Öndeki arabayı da burada gösteriyor. Arada iki tane kutu var. Bu kutuları görüyorsunuzdur. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Bu kutuları şuradaki sağdaki yine ayar koluyla ileri geri yaparak azaltıp arttırabiliyorsunuz. Bakın şimdi ben azaltıp arttıracağım onu. Bir mesafe, iki mesafe, üç, dört, dörde kadar gidiyor. Şimdi e, bu tabi dur kalk trafikte çok bir şey ifade etmiyor aslında ama e, otoyol sürüşünde e, güvenli mesafe anlamında daha faydalı olacaktır. Yukarı şu kolumuzu, ayar kolumuzu yukarı ittiğimiz zaman takip, daha doğrusu maksimum hızını şu altta yirmi yazanı bakın şu an yirmi beş yazıyor. Bunu bu şekilde arttırabiliyoruz. Bakayım basılı tuttuğumda, evet basılı tuttuğumda da on, onar onar artıyor. Bu da güzel, tek tek uğraştırmıyor. Şimdi mesela şu an çok öndekine yanaştı. Diğer kameradan görüyorsunuz. Onu fark etmedi. Adamın da zaten tuhaf bir harekette gittiği için sola mı gidecek sağa mı gidecek belli değil.
Dolayısıyla ben müdahale etmek ve adaptifi bozmak zorunda kaldım çünkü çarpacak. Şimdi burada biz Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkacağız. Kuzey Marmara Otoyolu'na çıktıktan sonra yüksek hızlardaki hem şerit ortalamasını böyle şeyde bazı arabalarda biliyorsunuz bouncing deniyor. Yani arabayı bir sağa atıyor, bir sola atıyor, bir sağa atıyor, bir sola atıyor. Tam ortalamak konusunda sıkıntı çekiyor. Bu arabada bakalım bunlar nasıl çalışıyor? Onu da deneyimlemiş oluruz. Dediğim gibi zaten bunları deneyimlemek için şu an Kuzey Marmara'ya çıkıyoruz. Yoksa farklı bir yoldan şimdiye çoktan biz gideceğimiz yere neredeyse yarılamıştık yola. Burada şunu da göstereyim yine hazır bu kamerayı açmışken. Güç ve şarj ikonları değişmiş. Hatta rejenerasyonla ilgili de maksimum ne kadar rejenerasyon yapabileceği, ondan sonra rejenerasyonun hangi seviyede olduğu gibi bazı yeni şeyler de gelmiş, görseller de gelmiş. Şimdi şu viraj bir bitsin. Hatta bir dakika bu virajda da deneyelim. Bakalım nasıl dönüyor virajı. Diğer kameram gösteriyordur mutlaka. Bir şeye basmıyorum, bir şeye dokunmuyorum. Şu an beni uyarıyor. Diyor ki burada yüz otuz kilometreye kadar çıkabiliriz. Çıkmak ister misin diyor. Çıkmak istersen bakın kontrolü devralın dedi. Direksiyona dokunmak zorunda kaldım. Eğer yüz otuza çıkmak istersen sağdaki yine şu cruise kontrol tuşunu kullan diyor bana. Dolayısıyla bakın hemen gösteriyor burada. yüz kırka çıkmak için şeyi kullan diyor. Şimdi şerit değiştirmek istiyorum. Sinyalimi verdim. Direksiyonu bakın bırak direksiyon desteğini, süper. Bir şerit değiştim. Bir şerit daha değişiyorum. Ve bıraktım sinyali. Bakalım şimdi nasıl ortalayacak yolu. Ortalayacak mı? Ortaladı. Hem de ee, bakayım hangi şeride gidiyor. Ortalamadı. Yan şeride geçiyor çünkü demek ki tam ortaya geçmemiştik. Şimdi şeritleri ortaladı. Şu an çalışıyor artık. Bakın burada şu arabanın etrafı sağında ve solundaki şeritler yeşil oldu. Şimdi ben ne yapacağım? Burada artık hızlanacağız. yüz yirmi yüz otuza çıkalım bakalım. Öndeki araba soldan sağa önümden yakın bir şekilde yavaş bir şekilde geçtiği için ve burada da düşük takip mesafesi diye bir uyarı verdi. Mesela uyarılar gerçekten güzel. Onlar çok e, zamanında çıkıyor. Geç falan da çıkmıyor. Önceki versiyondaki memnuniyetsizliğim çoğu şey burada yok gibi. Çözülmüş gibi. Kontrolü devraldık. Artı iki dakikalık yolu seçsem ne yapıyor acaba? Bakalım. Göreceğiz. Ben şu an tünele girdiğim için yüz on kilometreye in diye uyarı veriyor bana. Hatta doksana in diyor. Şu ekran gerçekten güzel olmuş. Burada temalar vardı. Temalar değişebiliyor mu? Ona da bir bakayım bu arada. Şimdi önüme bir araba geldi. Bakalım diğer kameramdan çekiyordur mutlaka. Bu da buradan baksın. Hemen öndeki arabayı gördüğü için şuradan yavaşladı ve hızımı öndeki arabanın hızına kadar düşürdü. Bu uyarılar direksiyonu devral uyarıları. Ben şu an tamamen işte kamera kaydı yaptığım için direksiyona sadece ihtiyaç olduğu zaman dokunuyorum. Dolayısıyla da uyarılar normal yani. Sesli olmasında falan da hiçbir şey yok.
E, tuhaflık yok. Bakın şu an şeridi kendisi tutuyor, kendisi ortalıyor, kendisi geçiyor. Hatta şu an bakalım gişeden de kendi geçecek mi? Geçemiyor. E, onu da yapmayı versin. <laughs> Onu da beklersek otopilot olur. Bundaki otopilot değil. Dolayısıyla ama şerit ortalaması muhteşemdi şu ana kadar. Yani yolda tutması aracı süperdi. Kesinlikle hiç ne sağ sol ne sağ sol falan böyle bir şeyler hiç yapmadı. Zaten görüyorsunuz diğer kameradan da hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Sadece direksiyona dokun dediği zaman direksiyona dokunuyorum, bu kadar. Özetle araçlardaki sorunlar inşallah kısa zamanda zaten çözülecek. Bu belli. Bu çözülmüş yani. Bendeki işte şimdi biraz sonra şarja da takacağım bu arabayı. Dolayısıyla şarja taktığımda tekrarla bir işte şarj sorunu yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Bunların hepsini de görmüş olacağım. Tabii önemli olan şu arkadaşlar, bu arabanın yolda bırakmaması. Bu yolda bırakma konusu benim o akşam çok canımı sıkmıştı çünkü basit bir şey ve görüştüğümde, telefonla görüştüğümde de servisle onlar da bunun çok basit bir şey olduğunu ve giderildiğini söylediler zaten. Ben, benim de bütün sorunum buydu. Yani bu basit şeylerin O T A'yla, yani havadan yapılan güncellemeyle, aracın servise gitmesine gerek kalmadan yapılan güncellemeyle çözülmesi gerektiği konusundaki şikayetimdi. Bunu da çok makul buluyorlar, buldular. E, kibarlıktan mıdır bilmiyorum ama kesinlikle e, haklısınız. Bunu yapacağız. Zaten yapabiliyoruz dediler. E, ancak işte A D A S'la ilgili güncellemeler bir kalibrasyon da gerektirdiği için işte kamera değişimi gereken araçlar varmış, kameranın kalibrasyonu gereken araçlar varmış. Ya bir sürü bu arabalar tabii bir yıldır e, üretimde olduğu ve sokaklarda olduğu için bir sürü e, farklı donanımdaki araç var. Sadece yazılımla değil, donanımın da değiştirilmesi fiziksel müdahale de gerektiği için yine çalışmayacaktır. Yoksa bizim bunları araçlara over air dediğimiz şekilde update'in yapılması için, güncellemenin yapılması için göndermemize hiçbir sakınca yok dediler. Şu an muhteşem bir şekilde, kusursuz bir şekilde gidiyor. Farkındasınız. Ya diğer kamera daha geniş açıyla çektiği için şey yapmıyorum. Sadece direksiyonu devralın dediği zaman direksiyona ufak bir müdahale yapıyorum, bu kadar. Bunun dışında hiç ellemiyorum. Yani şu ana kadar beni rahatsız eden, huzursuz eden hiçbir şey olmadı. Maşallah diyeyim. Gerçekten şaşkınım. Haklılarmış insanlar. Benim arabamda bunları ben yaşamıyorum diyen adamlar haklıymış. Hakikaten şu ana kadar sürüş konusunda, A D A S konusunda, A D A S'ın çalışması konusunda kusursuza yakın çalışıyor. E, kamera açıları vesaireleri falan tabii ki fark ediyor mutlaka. Ama şu an kusursuza yakın otoban sürüşü sağlıyor. E, tebrik ediyorum. Başka da bir şey demiyorum şu anda. Alarm çalmadı mesela. Bir iki sefer indim bindim. Alarm çalmadı. O da belli ki aşılmış. Başka yaşadığım sorun ne vardı? Onu düşünelim hemen. Şu an ha, ekran hassasiyeti vardı. Dokunmatik ekran hassasiyeti. O zaten dediğim gibi az önce anlattım. Çok çok iyi olmuş ki bu yazılımlar sürekli güncellenmeye devam edecekler. Devam ediyorum arkadaşlar. Ben biraz sonra daha bayağı bir yolum var. Şehir içine gireceğim vesaire falan. Oradaki sürüşteki işte kameralı açışlarıdır vesairelerdir falan. Hatta şu şeyleri de bir deneyelim.
Bunlar da bayağı hızlı çalışıyor. Fiziksel düğmelerin çok yavaş çalıştığını söylemiştim hatırlarsanız. Hemen sileceği deniyorum. Bakalım bu arabanın... He, şunu da gördüm. Bir arabada bir arkadaş video çekmiş mesela. Diyor ki arabamda bir beş güncellemesi var. Sileceği deneyeceğim diyor. Sileceği deniyor ve e, silecek hüsran oluyor. İnşallah bunları birleştirebilir arkadaşlar. Ben e, çok kısa bir sürede bunların yayınlanmasını isteyeceğim çünkü onlardan. Buradan bastığım anla diğer kameradan e, da şeyi çekilmesini istiyorum. Ya da yok, direkt buradan çekelim. Sileceği susuz mu çalıştıracak, sulu mu çalıştıracak? Ha, bir dakika, şuradan çıkmamız gerekiyor. Onu atlamayalım da. Şerit değiştirirken gaza yüklenmesi çok enteresan. Ee, önü boşaldı diye e, gaza yükleniyor. Halbuki çıkış yapacağım. Mesela bunlar e, öğretilecek. Bu arabaya öğretilecek. Yani e, şeridi sağa doğru değiştirirken e, araç bu kadar hızlanmamalı. Yani sollama şeridi sol taraf olduğu için sollarken hızlama, hızlanma yapabilir. Ama sağdan sağa sinyal verildiğinde bu kadar hızlanmamalı diye düşünüyorum. O konuda da görüşlerinizi bildirin. Evet, sileceği deniyorum. Yani aynı anda gibi mi oldu? Tam kestiremedim ama tekrar deneyeyim. Evet, şimdi önce suyu attı. Tamam, bunu da çözmüşler gibi. Normalde biliyorsunuz önce kuru kuru camda çalışmaya başlıyordu. Ondan sonra e, su geliyordu. Şu an bakın su ve silecek aynı anda çalışıyor. Şu an bir sıkıntı yok, gözükmüyor.
Evet, özetle arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. bir nokta dört versiyonuyla daha fazla video çekmemem doğruymuş. bir nokta beş versiyon yüklü A D A S sistemleri çalışan bir aracın benim arabamdan, sattığım arabamdan çok daha farklı olduğunu test ettik. Videoda da çektik. Umarım bu video en azından kısmen de olsa izlenir de dediğim gibi taraflı, yanlı bir çekim yapmadığımı, olanı olduğu gibi yayınladığımı görmenizi sağlar. Çünkü dediğim gibi ben sürekli yakasında Türk bayrağını taşıyan bir adamım. Beni vatan hainliğiyle bilmem neyle onunla bununla da e, suçlamanızın manasız olduğunu, komik olduğunu, gülünç olduğunu tekrar izah etmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.